Herkese merhaba arkadaşlar. Tork'un buji kablolar geldi. Ben bu kadar güzel ve performanslı bir kablo beklemiyordum. Yani beklediğimin çok çok üstüne çıktı. Satan firma buraya bir tane numune koymuş. Numunenin altında barkod numaraları var. Buralara girdiğiniz zaman kablonun kalitesi hakkında videoları izleyebiliyorsunuz. Kablo gerçekten 8 milim ve benim beklediğimden çok da güzel çıktı. İnşallah böyle olur. Şu anda bunun satış fiyatı gelmedi bana. Satış fiyatı geldiği zaman şu andaki zannedersem sayfasında 190 liraya veriyor da bu bana indirimli geldi arkadaşlar. Ben de bunu indirimi kendi aramızda bir şekilde paylaştıracağım. Yani burada çok kar amaçlı değil bu iş. Gayemiz arabalarımızdaki malzemelerimiz biraz daha kaliteli olsun. O yüzden dolayı bu konuda da size bilgi vereceğim. Şimdilik teşekkür ederim.